Merhaba, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Aslan Burcu'na özel on sekiz ve yirmi dört Aralık'ı niyet aldım. Haftalık bir bakımla geldim. Bakalım haftanızda neler var. Hazırsanız başlayalım. Sizler için şöyle yorum yapmaya kaldıracağım. Kapattım kahve falını. Evet, şöyle bir göz atalım mı? Sevgili dostlarım, öncelikle iki kişinin arasına üç rakamı girmiş. Maddesel sorunlar var. İki kişinin çözemediği problemi maddesel bir durumdan dolayı. İki kişi belki maddesel bir sıkışma yaşıyor olabilir ama sanki bir tartışma gibi, bir şeylerin e, hani üzerine gidilmesi ama çözülememesi süreci var gibi, parasal olarak sıkıntıdan dolayı diye düşündüm ama dışarı yavaş yavaş süzülerekten böyle aheste aheste akan bir durumunuz var. Demek ki para anlamında hani e, bir durumun düzelmesi, bir durumun toparlanması, belki kredi almak, belki borçları ödemek ya da işte iki kişinin sıkıntısı her neyse parasalsa onun geçeceği yönünde bir durumun var olması söz konusu diye düşündüm. S, C, E, R, A harfi olan ve bir de N harfi var. Kocaman bir adım göreceksiniz hafta itibariyle. Böyle bir kimseden adım bekliyorsanız, ilk hareketi karşı taraftan bekliyorsanız böyle bir hareketlenme içerisine giren bir insan var gibi kocaman bir adımını size doğru artık atmış. Demek ki bir süreç başlayacak da olabilir. Ee, ve hani bekleyip alamadığın her neyse, belki işte sözel olarak bir cümle söylemesi ya da bir iletişimin kurulması, başka türlü size yakınlaşmasını istemeniz ama işte onları görememe haliniz varsa, yani bu işte olur, aşkta olur ama işte özel hayatınızda belki de işte başka bir durumunuzda burada adımı göreceksin. İlk hamleyi göreceksin ya da bir yerlerden çağrılacak olabilirsin. Tamamıyla böyle düşündüm. Ee, düşündüm. Çünkü siz oturur vaziyettesiniz. Karşı taraftan adım geliyor. Evet, şuradaki sürece bir bakıyorum. Şimdi zor bir durumun sonuna artık gelmişsiniz. Bakın. Zor bir durumun sonu artık gö- gözüküyor. Yani bir değişim var mı ondan sonrasında? Var. Değişim olmasa bile bir rahatlama. Ee, mümkün mertebe kendinizi e, böyle huzura verme gibi, huzura duyulan bir özlem varsa onu bulma e, gibi hissettim. Artık her şeyin yoluna gireceği bir hafta olarak umut ettim. Öyle görünüyor gibi, yani öyle bir aydınlık, öyle bir iç ferahlığı ve huzur bulma var. Artık belki de risk alacağınız bir durum olabilir. İçinizde çok değişik bir hayvan yatıyor. Çok değişik, kalbinizde kocaman bir Hayvan. Yani aslan desem değil, boğa desem değil, bilemiyorum. Ama güçlü bir hayvan olarak çıktı. Demek ki başka e, türlü sende var olan şeyleri ortaya dökeceksin. Bu doğrultuda ilerlediğin zaman işte belki risk al- alacaksın, cesareti göstereceksin, gözü kara olacaksın. Ya da işte hani birden o içinizdeki duyguların hani bastırılması ama birden ortaya çıkması, ortaya çıkmasına sebep olacak bir durum. Yani kendinizi gösterme gibi ya da o duyguları yaşama, o düşünceleri yaşama olarak yorumlayacağım. Birden bunların harekete geçmesi ve sizin kendinizi bulacağınız bir hafta diye düşündüm yani. Ee, artık hangi durumunuzda böyle bir hissiyat içerisine girip yaşamaya değer buluyorsanız onlarla alakalı bir konu olabilir. Şimdi birinin hakkı yenmiş diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Şurada sandalyede oturan bir kişi var. Diğer kişiyi böyle kaldırıp itmiş gibi. Yani belki sizin hakkınızı alan bir kişi ya da size verilecek bir ödülü, bir terfiyi, bir işi vesaire bunları alan bir başkası söz konusu olabilir. Belki de ilişki hayatınızda böyle ama yerinizi kaptırmamakta ısrarcı davranıyorsunuz. Böyle bir koltuk savaşı var gibi. Böyle bir durum belki de ailesel bir durumdur bu. Evet, halen mücadele devam ediyor orada. Kesin bir e, durum yok e, ya da kesin bir durum olmamakla birlikte yani böyle bir halen o mücadelenin devam etmesi, hafta itibariyle de böyle bir durumun o şekilde seyretme süreci var. Gayet güzel, hoş şekilde bir akma süreci. Yani e, hiç içi dolu ya da işte sizi üzecek, kıracak durumların size yansıma hali yok ya da yansısa bile sizin bunları hayatınızda tutmaya yeriniz yok gibi. Bir dağılmışlığın varsa, şimdi süzdürürken bir dağılmışlık hissettim. O dağılmışlığın toparlanması, o dağınıklığın topar-, toparlanması sürecine geçeceğiniz diye, geçeceksiniz diye düşündüm. Bir yolculuğunuz var. Bir kaplumbağanın üstünde kocaman kafasını kaldıran bir kaplumbağa üzerinde bir sürü insanlar çıkmış, görebiliyor musunuz? Kaplumbağa hani şimdi yavaş hareket eden bir hayvan. İşleriniz yavaştan ilerliyor olabilir. Durağanlık göstermese bile yavaştan ilerlediğini hissediyor olabilirsin. Bu can sıkıcı olabilir senin adına. Veya sevgili dostum işte taşınmak istiyorsun, yer değişikliği istiyorsun, başka bir e, sebeple böyle hareketlenme istiyorsun. Bunu hayatına alamıyorsun. İşte burada el birliği yapmak, bir şeyleri, bir şeylerde hemfikir olmak ve işleri ilerletip yoluna koyma haliniz var. Hareketlenme yine de devam ediyor. Her ne kadar belki de hani siz ağırdan yavaştan alıyorsunuz ama o hareketlenme var. Aşk hayatında, iş hayatında hareketlenmeniz devam ediyor.
İki aile birbiriyle artık görüşme şansına erişmiş diyelim. Hani bu kız isteme ya da başka bir durumda olabilir. İki ailenin tanışma süreci de olabilir. Herhangi bir sebeple yakınlaşan iki aile var. Bunu da söyleyeyim. Evet, şimdi sizler için bir tarot yorumu yapalım. Tarotta ne gelecek? Bir bakalım. Evet, bakalım kartlar ne söyleyecek? Son durumlar nedir sizde sevgili Aslan Burcu? Evet, eril dişil kartınızdan da çekelim. Sevgili dostlarım, kutsal bulduğunuz şeyler var. Burada feda edebileceğiniz şeyler var. Çiğnemediğiniz şeyler var desek yeridir. Görebiliyor musunuz? Bir hazinenin üzerinde oturmak, bir şeyi kutsal saymak, orayı beğenmek, orayı istemek, orada bulunmak. Yani bu haller üzerinesiniz. Görebiliyor musunuz? Bir mekan belki sizin için. Belki bir ziyaret yapılacak. Orayı özel buluyorsun. Orayı kutsal sayıyorsun. Bir türbe gibi, bir cami gibi vesaire. Artık kutsal bulduğunuz her nereyse. Böyle bir durumunuz var. Şimdi kendini şanssız bulduğun bir zaman olabilir. Değersiz hissettiğimiz zaman olabilir. Hiç de öyle değil gibi. Değerinin anlaşılacağı bir hafta. Karışıklığın var. Düğüm düğüm olan meselelerinizde çözüm süreci hafta itibariyle gelecek diye hissettim. Ve işte değnek, değneklerin fazla gelmesi haberleşme süreçlerinin hızlanması anlamına geliyor. Evlenecek olabilirsiniz, kutlamalara katılacak olabilirsiniz. Davetli olarak bir yerlere gitmek <clears throat> ya da bir başarınızı kutlamanız söz konusu. Her ne kadar işte o işler düğüm düğüm olsa da yerinizde belki saydığınızı hissettiğinizde bir kaplumbağa görüntüsünden bahsettiğimi hatırlıyorum. Hani yavaş gidiyor, gidiyor ama yavaş gidiyor. İstediğiniz hızda değil, istediğiniz hareketlenme bu değil. Daha fazlasını arıyorsun. Daha hızlı bir şeyler olsun. Bir döngüye girelim. Yani ne olduğumuzu belki bilelim, nerede olduğumuzu bilelim, ne iş yaptığımızı ya da özel hayatınızla ilgili bir şeyler düşünüyorsanız bakın o ivme hafta itibariyle gözüktü. Görebiliyor musunuz? Hızlı hareket etme, hızlı toparlanma, hızlı sonuç alma gibi sonuçlarınız söz konusu. Kader çarkı ile birlikte olay zaten tamamıyla yüz seksen derece Dönüyor demek. Yani bunu da hissedeceksin ve en son kartın şu olarak gelmesi bir kaplan, mesafe kat etmek var. Yerinde saymıyorsun aslında ya da saymayacaksın. Hızlanacaksın, toparlanacaksın, harekete geçeceksin. Yani planlar neyse böyle tıkır tıkır işleyecek diye düşün. Evet böyle ve hani bir şey demiştik, bir taht savaşı var gibi, bir koltuk savaşı var gibi bakın. Görebiliyor musunuz? Koltuğunda oturan bir insan var. Yerini kaptırmamaya hazır. Yani bir şeyleri sabit hale getirmek istiyorsun. Bir yerlerde hakim olmak istiyorsun. Bir şeylere hakim olmak istiyorsun diyelim. Ev hayatında, iş hayatında. Yani böyle bir yerini sağlamlaştırma haliniz söz konusu. Seni unutamadım, unutamıyorum diye bir kart. Evet, bakıyoruz. Şimdi sevgili dostlar, güzel zamanlar yaşanmış mı? Güzel cümleler kurulmuş mu? Güzel e, olaylar var olmuş mu bu kişiyle? Evet, olmuş. Unutamamasının nedeni yaşananlar olabilir. Belki yaşayamadıkları olabilir. Ama karışıklık var bu insanda. Bu karışıklık yani kendi iç huzursuzluğu, kendi çevresiyle anlaşamaması ya da bir takım e, belki geçmişinde yaşanılan şeylerin e, şu ana sıçraması gibi düşündüm. Bu gibi şeylerle meşgul ve değerinizin anlaşılacağı bir hafta. Onu da söyleyelim. Yani kıymetli bulunacaksın, değerli bulunacaksın, özel bulunacaksın. Araba kartıyla da o yerinde sayan durumunuz aşk hayatıyla alakalıysa o sürecin geçeceğini söyleyelim. Hızlanacak yani aşk olayınız, gündeminiz bu kişiyle. Sizler için yorumumu yaptım. Keyifli, mutlu, sağlıklı kalın. Hoşça kalın sevgili dostlarım.